Savunma Sanayi Başkanlığı Elektronik Harp ve Radar Sistemleri Daire Başkanı Ahmet Akyol, Yıldız Teknik Üniversitesi 10. Savunma Sanayi Günleri kapsamında 12 Mayıs 2022 tarihinde düzenlenen Elektronik Harp ve Radar Sistemleri panelinde yaptığı konuşmada Türkiye'nin elektronik harp ve radar sistemleri alanındaki çalışmaları ve devam eden projelerde gelinen son durum üzerine çarpıcı bilgiler paylaştı. Akyol tarafından sunum sırasında dinleyicilerle paylaşılan kısa videoda 2020 yılında imzalanan sözleşme altında geliştirme çalışmalarına 12 Kasım 2020'de başlanılan ve önümüzdeki dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmesi beklenen yeni nesil Koral ya da diğer adıyla Koral 2 Mobil Radar Elektronik Harp Sistemi'nin sistem konfigürasyonuna ilişkin ilginç ipuçlarına yer verildi. GaAs tabanlı TR modülden oluşan selefi Koral 1'e kıyasla GaN temelli High Electron Mobility Transistor ve Monolithic Microwave Integrated Circuit yapılarının kullanılması sayesinde çok geniş bant ve yüksek çıkış gücü isterlerine cevap verebilen Koral 2, bu sayede hem radar elektronik destek hem de radar elektronik taarruz rolünde daha geniş frekans açıklığına sahip. Aselsan ile Savunma Sanayi Başkanlığı arasında 30 Temmuz 2009'da imzalanan kara konuşlu uzaktan elektronik destek, elektronik taarruz kabiliyeti kazanımı projesi kapsamında Aselsan tarafından özgün olarak geliştirilen ve teslimatlarına Şubat 2016'da başlanılan Koral Mobil Radar Elektronik Harp Sistemi, her biri 8x8 konfigürasyondaki MAN HX-77 taktik tekerlekli ağır hizmet aracı üzerine entegre edilmiş, geniş bir frekans bandında çalışan bir radar elektronik destek sistem aracı ve her biri belli frekans bandlarındaki yayınları karıştırma yeteneğine sahip 4 radar elektronik taarruz sistemi aracından oluşmaktaydı. Yunan kaynaklı yayınlarda sayısal hafıza kabiliyeti Koral'ın 2.8 GHz ve 8.20 GHz frekans bandlarını dinleme, yön kestirme, karıştırma, aldatma ve ses basma kabiliyetlerine sahip olduğu ve aynı anda iki ayrı tehdide karşı kullanılabildiği iddia edilmektedir. Akyol tarafından paylaşılan Koral 2 videosunda sistem konfigürasyonda yaşam yeri aracı, bakım yeri aracı, operasyon kontrol ünitesi, radar elektronik destek aracı 1, radar elektronik destek aracı 2 ve radar elektronik taarruz araçları 4 adet olmak üzere farklı rollere yönelik araçların yer alması dikkat çekti. Sistem konfigürasyondaki araç sayısı kullanıcıya bağlı olarak 11 araca kadar çıkabilmektedir. Bir diğer dikkat çeken nokta ise trailer üzerine yerleştirilen radar elektronik destek aracı 1'de önde geniş bantta çalışan boynuz anten dizisi yer alırken radar elektronik destek aracı 2'de ise boynuz anten yapısından düz anten yapısına geçilmiştir.
Koral 1, mobil radar elektronik harp sisteminde kullanılan antenlerin ebatları, çalışma frekansları, çıkış güçleri, gönderme alma modülleri, faz dizinli anten teknolojisi ve elektronik hüzme yönlendirme kabiliyetleri göz önünde bulundurulduğunda Koral Radar Elektronik Taarruz Sistemi'nin 150 ila 200 km menzile, Koral Radar Elektronik Destek Sistemi'nin ise aracın bulunduğu konumun deniz seviyesinden yüksekliğine ve hasım radarın gücüne bağlı olarak azami 300 ila 500 km menzile kadar kullanılabileceği tahmin edilmekteydi. Koral 2'de ise belli ölçüde menzil artışı yanında GaN temelli High Electron Mobility Transistor ve Monolithic Microwave Integrated Circuit yapılarının kullanılması sayesinde gerek tespit hassasiyeti gerekse karıştırma performansı açısından daha yüksek seviyelere çıkılacağı değerlendirilmekte. Akyol yaptığı sunumda ayrıca Meteksan Savunma tarafından İDEF 2021 fuarı sırasında 19 Ağustos 2021 tarihinde imzalanan anlaşma altında geliştirme çalışmalarına başlanan Seyrüsefer Elektronik Taarruz Sistemi Seymen ile insansız hava araçları, helikopter, uçak, silah, güdümlü mermi, füze, komuta kontrol sistemleri ile kara, hava, deniz platformlarında kullanılan küresel konumlama sistemleri gibi hedeflere elektronik taarruz uygulaması amaçlanıyor. Bu sayede tehdit oluşturabilen bu sistemlerin hem karıştırılması hem de akıllı bir şekilde aldatılması ile dost unsurlardan uzaklaştırılması sağlanacak. 27 aylık bir takvimle tamamlanarak teslim edilmesi hedeflenen Seymen sistemi, radar, elektrooptik ve elektronik harp unsurlarının askeri taktik araç üzerine entegre edildiği tek bir şalter üzerinde bütünleşik çalışabileceği bir çözüm sunuyor. Meteksan savunmaya göre Seymen, yüksek güvenilirlikle aynı anda birden farklı küresel konumlandırma sistemi kullanan aynı ya da farklı yönlerdeki seyrüsefer sistemlerini karıştırıp aldatabilecek. Ayrıca birden fazla sistem koordineli görev icra edebilecek. Seymen sistemi aynı zamanda tespit edilen küresel konumlandırma sistemi sinyalini kayıt ve analiz yeteneğine de sahip olacak. Radyo frekans yayınlarının yayılım analizleri yapılırken havada olmanın ciddi avantajları olduğunu, havada bir İHA üzerinden bunu yapabilmenin ise kullanıcıya çok daha fazla avantajlar sunduğuna vurgu yapan Savunma Sanayi Başkanlığı Elektronik Harp ve Radar Sistemleri Daire Başkanı Ahmet Akyol, önümüzdeki dönemde Savunma Sanayi Başkanlığı olarak insansız sistemlere entegre elektronik harp sistemlerine ağırlık verileceğini ifade etti. Önümüzdeki dönemde İHA'lar için erken ihbar ve deniz gözetleme radarlarının üretimine odaklanacaklarına vurgu yapan Akyol, yerli olarak geliştirilen pasif radar sisteminin yaygınlaştırılmasının da önümüzdeki dönemdeki hedefleri arasında olduğunu belirtti. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yeni açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.